Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, hepinizin Hicri bin dört yüz kırk beşinci yılını tebrik ediyorum. Allah Hicri yeni yılımızı İslam adına bereketli ve mübarek kılsın. Hiç kuşku yok ki Hicri yılbaşı kadrini, kıymetini Resul sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye gerçekleştirmiş olduğu hicretten almaktadır. Peki kıymetli kardeşlerim, hicreti bu denli kıymetli kılan şey nedir? Hicreti doğru yorumlayabilmek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke dönemine dakik ve doğru bakmakla mümkündür. O değil midir her konuda bizler için usve-i hasene olan? Yine o değil midir amellerimizin nasıl yapılacağını bize bizzat fiili sünnetiyle gösteren ve bize rehberlik eden? Bakınız Allahu Azze ve Celle ayeti kerimesini nasıl buyuruyor? لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Andolsun ki Resulullah sizin için güzel bir örnektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye hicret nedenini zulümlerden kaçış olarak lanse edenler olduğu gibi daha müreffeh bir hayat tercihi olarak lanse edenler de olmuştur. Yahut bunlardan çok farklı olarak hicret üzerinde bir kavram kargaşası oluşturarak asıl manasından ve mecrasından saptıranların varlığı da inkar edilemez maalesef. Kıymetli kardeşlerim, hicret birilerinin iddia ettiği gibi ne bir kaçış ne de müreffeh bir hayat için yapılan yolculuktur. Bilakis hicret Allahu Azze ve Celle'nin peygamberine gösterdiği nebevi metodun son hamlesidir. Hicret, ya eyyuhel muddessir kum feenzir ve rabbeke fekebbir. Ey örtüsüne bürünen kalk ve uyar, Rabbinin adını yücelt ayeti kerimesiyle başlayıp Medine'de devletleşen bir peygamberin davet metodunun bir parçasıdır. Hicret, İslam'ın hükümlerinin tatbik edileceği İslam'ın devletine yapılan kutlu bir yürüyüşken, onun iz düşümlerini mağara kapısındaki güvercin ve örümcek ağıyla sınırlandırmak, hicretin asıl gayesini göz ardı etmek demektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin gerçekleştirdiği hicret, devlet olmak için, yeryüzüne nizam vermek için, adaletle hükmetmek için, tek bir çatı altında kardeşçe yaşayabilmek için, Efendimizin hadiste buyurduğu gibi kalkanımızı kuşanmak için, kelimei tevhid sancağı olan la ilahe illallah'ı yeryüzünde hakim kılmak için, Resulullah'ın sancağını göklerde vakarla dalgalandırmak için, kısaca darul küfrü darul İslam yapmak için yapılmış kutlu bir yürüyüştür. Allahu Teala'nın وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Resul size neyi verdiyse onu alın, neden nehyettiyse ondan kaçının kavli gereği. Bizler Resulullah'ın talip olduğuna talibiz.
Bizler Resul sallallahu aleyhi ve sellemin izinde giden müminleriz. Onu kendisine örnek edinen ümmetiyiz. Bizler şahit ümmetiz. Bizler şanlı ümmetiz. Adil ümmetiz. Vasat yani seçkin ümmetiz. Allah'ın vaat ettiğine talip, Resulünün müjdelediğine neferiz. Bizler kapı kapı dolaşıp İslam'ın yeniden devletleşmesi için çalışan davetçileriz. Bizler Sa'd İbni Muazlarını arayan asrımızın musablarıyız. Bizler Allah'ın vaadi, Resul sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesi olan Raşidi hilafet için canla başla çalışan Allah'ın dininin ensarlarıyız. Bizler kafirlere inat, hilafet ütopyadır diyenlere inat, ikinci Raşidi hilafeti siz mi kuracaksınız diyenlere inat, ikinci Raşidi hilafet ile ikinci hicrete hazırlanan geleceğin muhacirleriyiz. Evet, biz Resulullah'ın yolunda ikinci hicretin arefesindeyiz. Yeni hicri yılın İslam ümmetinin kurtuluşuna, karanlıklardan aydınlıklara çıkmasına vesile olmasını alemlerin Rabbi olan Allah Azza ve Celle'den niyaz ediyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.